Merhaba, ben Hasan Erol Eroğlu. Ee, hekimlik yapıyorum. Ee, cerrahi onkoloji, yani kanser cerrahisi uzmanıyım. Ee, uzun yıllardan beri işte e, bu işi yapıyorum. Yani gerçekten ciddi bir şekilde e, ne kolumda lenfödem oluştu. Yani kolu şişmedi. E, hareketlerine de çok kısa zamanda kavuştu. İşte ardından bir gün e, bu ürünün tanıtımını yaptı bana. E, o ürünün tanıtımı sırasında tabii etkileyici bir tanıtım. Yani gerçekten kabul etmek gerekir. Bir takım e, hareketler yapıyorsunuz. O, bu ginseng e, bandıyla o hareketlerin ne kadar kolaylaştığını ve e, ne kadar değiştiğini gözlemliyorsunuz. Hani bunu ben de yaşadım, başkaları da yaşadı. E, bunun üzerine yani ben baktım bir, hani böyle bir e, işte tıp dışı bir uygulama gibi görünse de yani sonuçta işte çok uzun zamandır, insanlığın çok uzun zamandır bildiği e, bir şeyin e, başka aracılarla, yani aracı moleküllerle, işte gümüş iyonlarıyla beraber kullanıldığı bir düzenek. İşte biraz okudum yani e, işte makalelere baktım, bununla ilgili yapılmış çalışmalara baktım. Hani böyle mutlak bir şey yani e, bir tedavi edici ajan değil zaten de ama ciddi anlamda bir katkı sağlayıcı olduğunu gördüm yani. Bakıyorum e, kendim e, o bant lokalizasyonunda e, etkinlik devam ediyorsa orada bir his oluşuyor çünkü. Yani e, gerçekten orada bir e, etkinliğin olduğunu hissediyorsunuz bantın olduğu yerde. Devam ettiği sürece kullanıyorum ben. E, resmen yani o, kendimi ona göre ayarlıyorum. E, sürekli takıyorum. Ekstradan e, bu yani ginsengin bu e, katkısını gördükten sonra e, kendim de dışarıdan ginseng tableti almaya da başladım. E, oral yani e, ağız yoluyla. E, zaten çok uzun süreden beri yani yaklaşık bir buçuk yıldan beri kalsiyum preparatları kullanıyordum. Kalsiyum ve D vitamini. E, yani gündelik yaşamımızda kalsiyuma ulaşmak ve D vitaminine ulaşmak zor. Yani güneş etkinliği azaldı artık gündelik yaşamımızdaki yeni sosyal düzen nedeniyle. E, onları rutin kullanıyorum. Bu ginsengi de kullanıyorum. Bana yani çok olumlu katkısı olduğunu düşünüyorum. Daha evvelden e, uzun bir spor hayatım vardı, voleybolculuk. E, işte profesyonel düzeyde yapmıştım e, voleybolculuğu. E, yani o dönem içinde oluşan bir sürü sakatlığım var tabii. Hepsi omuzla ilgili, smaç vurma ile ilgili sakatlıklar. Yani on, özellikle omuzlarımı o yüzden taktım başlangıçta. E, her iki e, omuzumda da e, fiziksel problemim var. Ya şimdi e, onlarda yani şu anda her gün bedensel aktivite yapıyorum. Günde bir saat bir antrenman yapıyorum işte. Ağırlıklar falan filan da kaldırıyorum bu antrenman içinde. Yani ona da olumlu katkısı var. E, ama yani benim esas gördüğüm şey gerçekten e, Yani performansıma e, olan olumlu katkısı yani. Ben kendi adıma söyleyebilirim ki e, benim hayatıma olumlu bir katkısı oldu. O yüzden ben şimdi bir yıllığını e, kullanıyorum şu anda. E, hepsini düzenli aldım. <coughs> Becerebildim almayı. <coughs> Yani e, ben şunun farkındayım. Yani insanlar tabii e, ya bir maliyet etkinlik analizi yapıyorlar. Herkes kendi kafasından yani işe yarar mı yaramaz mı diye. Gerçekten e, standart yani herkes mutlaka maddi kısmını düşünüyor. Ben de farkındayım. Yani ciddi bir boyut. E, düşünülmeyecek gibi değil yani. E, ama e, yani gündelik yaşamınızın nasıl e, devam ettiğini, nasıl sürdüğünü düşünün. E, nasıl yorgun, bitkin, e, tükenmiş olduğunuzu düşünün. Yani e, herkesin içinde o gücünü bulması, yani o e, o motivasyonu bulması ve e, yani o enerjiyi bulabilmesi büyük bir kazanç. Yani o anlamda yani e, büyük bir kazanç var aslında gerçekten. Ama enerjik bir şekilde paylaşmak, böyle e, güçlü bir şekilde paylaşmak daha keyifli yani.
Daha önemli.
Bu ölgün, bitkin, e, tükenmiş vaziyette paylaşmak çok mümkün olmuyor. O yüzden ben öneriyorum hepinize. Teşekkür ederim.